O gün dersimiz vardı. Susamıştık. Su içmek için buraya geldik. Görevli olmadığını fark edince biz de kamerayı fark edip parayı kameraya gösterip kasaya koyduk. Öyle kimsenin hakkında değiliz. Emekçi adamız.
Bire basmıştım ama kimse gelmedi. Biz de parayı oraya bıraktık.
Biz ailemizden böyle gördük.
Öğretmenlerimiz.
Böyle devam ettirmeye çalışıyoruz. İnşallah ilerideki nesillerde böyle olur.
Bugün burada bizleri çok mutlu eden, gururlandıran bir olay yaşandı. Aynı bina altında beraber çalıştığımız Meslek Eğitim Merkezi'nin öğrencilerinden iki tanesi bugün bizden su almışlar. Resepsiyonda görevli kimse olmadığı halde, orada onlara dikkat edecek kimse olmadığı halde resepsiyonda paralarını oradaki güvenlik kamerasına göstererek ödemişler. Bu da bizim çok hoşumuza gitti. Aldıkları suyun parasını da orada görevli personel olmamasına rağmen güvenlik kamerasına göstererek oraya bıraktıklarını söylemişler. Biz o gelen paranın peşine düşünce bu para nereden geldi diye baktığımızda güvenlik kamerası kayıtlarında bunlarla karşılaştık. Bu bizi çok mutlu etti. Öğrencilerimizin bu örnek davranışlarından dolayı ikisini de tebrik ediyorum. İkisine de öğretmen evimiz olarak yarın öğlen yemeğinde misafirimiz olmaları için davet ediyorum. Bir ödülümüz olsun onlara da.